Evet arkadaşlar. Bak. Ümmetim için en çok şu üç şeyden korkarım diyor Muhammed Mustafa aleyhisselatü vesselam. Bir, nefsi hevanın delaleti. Nefsinin, heveslerinin peşine koşan adam, şeytan ne derse, nefsi ne derse, arkadaşı ne derse, annesi ne derse, babası, ama Allah rızası için olmayan meselelerde. Bunu unutmayın. Nefis, şeytan, eşi, çocuğu, arkadaşı, patronu, günah olan neyi isterse yapan adam. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Çok korkarım diyor. Allah Allah. Ümmetim için korkuyorum diyor. Ümmetimin günahlara dalmasından korkuyorum. Ümmetim, bakın şu hadis şöyle başlayalım mevzuya. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın duası var. Ya Rabbi beni göz açıp kapayıncaya kadar bile diyor bu mesafede kaç saniye, hatta saniyenin bilmem kaçta kaçı diyorlar. Evet. Saniyenin bilmem kaçta kaçı şu göz kırpma meselesi. Bu kadar süre bile diyor beni nefsimin eline bırakma diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Duaya bak. Bizdeki işlere bak. Bizdeki amellere bak. Günahlar almış başını gidiyor. Namaz yok. İçki çok. Kumar çok. Zina çok. Allah sen almış başını gidiyor. Seni kim yarattı be kardeşim ya? Seni yaratan Allah Celle Celaluhu. Yaşatan Allah Celle Celaluhu. Sen Allah'ı sevmiyor musun be? Ben açık açık konuşuyorum. Allah'ını hiç mi sevmiyorsun be? İnsanın aklına hiç mi günah işleyi gelmez ya? İnsanın aklına tövbe hiç mi gelmez be kardeşim ya? İnsan hiç mi pişman olmaz be? Anca günah, anca günah, anca günah. Namaz yok, abdest yok, gusül yok. Yalandan millet desin, görsün, ben sevsin. Aman beni görsünler, aman beni sevsinler, aman beni besler. Yok böyle bir şey arkadaş. Müslüman ahlakı değil bu. Bu münafık, münafık, münafık. Cehennemin en alt tabakasında olanların ahlakı. O namaz kılınacak. O Kur'an okunacak arkadaş. O zikir çekilecek. Bitti. Neymiş efendim? Ben bunu içmeden duramıyorum. Geber lan. Ben bu kumar oynamadan yapamıyorum. Lan bunu yapmayan nasıl yapıyor ya? İçki içmeyen adam nasıl içmiyor? Ben sana soruyorum ya. Nasıl yapacağız arkadaş? Bu adamları buradan çıkaracağız. Ama kardeşim adamda da biraz Müslüman ahlakı olacak. Müslüman kafası olacak. Ben Müslümanım be kardeşim ya. Allah Celle Celal bu dünya beni yiyip içip yan gelip yatmaya mı gönderdi be? He arkadaşlar. Ancak ibadet için yarattım diyor Allah Celle Celaluhu. Ancak ibadet, başka maksat yok. Yapacaksın. He, delikanlı mısın? İçiyor musun? Namaz mı kılmıyorsun? Bak göreceğim ben seni. Daha ölürken göreceğim. O kabirde göreceğim ben seni. O mahşer meydanında göz, gözünün içine bakacağım böyle adamların. Evet evet. Gözünün içine bakacağım. Ben sana anlatıyordum kardeş namaz kıl diye. Ben sana bas bas vardım o namazı kıl diye. Hadi şimdi bakalım göreceğim seni. Öyle bir dünya yok. O namaz kılınacak arkadaş. Allah Celle Celle ne diyorsa yapılacak. Bir daha söylüyorum. Günah düşsek düştüğümüz yerden kalkacağız.
Hemen tövbe, hemen istiğfar, hemen bir gusül, hemen bir namaz, hemen. İki rekat tövbe namazı, iki rekat hacet namazı, hemen bir dua, ya Rabbi affet. Ben bu günah dedim, ya Rabbi affet. Affet ya Rabbi. Bu. Kurtuluş yok. İki, midenin isteği ve şehvete tabi olmak. Yani bu hakikaten ne bu ya? Hep mide geliyor bu arada arkadaşlar. Oğlum aranızda aç adam mı var ya? Ha, bir aydır ya hadisler hep araya mide, şehvet mi? Sapık mısınız, aç mısınız? Doğru söyle. <laughs> Nasrettin Hoca sormuşlar ya. <laughs> Aç mısın, susuz musun demiş, uykusuzum ne bileyim işte bir şeyler. <laughs> Allah Allah nereden ne, ne alakaysa. Ne, neyse doğrusunu anlatayım. Nasrettin Hoca bir yere gidiyor, tamam mı? Hani sorarlar kardeşim hani hani aç mısın tok musun diye. Demişler hani aç mısın, susuz musun, uykusuz musun? Nasrettin Hoca ne demiş? Gelirken bir nehrin kenarında uyudum demiş. Ne anlarsın bundan? Açım kardeşim diyor. Uykumu da aldım. Nehrin kenarında diyor yani. Su da içtim ama açım diyor yani. Ben size soruyorum oğlum. Hayır, <laughs> karnınız mı aç? Hayır, ikram da veriyoruz yani. <laughs> Mide, midenin isteği ve şehvete tabi olmak. Arkadaşlar bak biz burada bazen hani yemek yiyenlere şey diyoruz ama hani bundan sonra demeyin ulan adam hem yemek yiyenlere saydırıyor hem de peşine yemek veriyor. <laughs> Aklınıza gelmesin. Ne yapayım hadis lan? Yiyin de kardeşim ölçülü yiyin yani. Ne yapayım, Allah selamet versin. Ha, ibadet için yiyorsan ye, tamam, ona bir şey demiyorum. Gerçi pek de göz yok da <laughs> başta bende de neyse. Yani teheccüde ibadete kuvvet olsun diye otuz sekiz tane çiğ köfte yedim. Yak lan böyle bir şey Kamil. Allah Allah. Midenin isteği ve şehvete tabi olmak. Arkadaşlar bu şehvet meselesiyle alakalı şu üçüncüyü okulum, ikinciyi bağlayacağız. İkinciyi konuşalım. Dini hususlarda kendini beğenmişlik. Bak. Dini hususlarda kendini beğenmişlik. Ben yaptım, ben kıldım, ben ettim, ben tesbih çektim, ben bitirdim, ben tarikat dersi bitirdim, sen bitirdin mi? Ben sabah namazını işte bilmem şöyle. Ya, tamam da kardeşim sus be. Niye kendini beğeniyorsun ya? Niye riya yapıyorsun ki? Ben kıldım, ben yaptım, sen yaptın mı? Yapmadım, sana ne? Hesabını ben Allah Celle Celaluhu'ya vermeyeceğim mi? Sana ne? Ha sorarsın kardeşim mübarek hani namaz kıldın inşallah dersin. Hani öğleni unutma. Yani misal ya da bir nafile namaz var mübarek ya da bir nafile zikir var, oruç var. Mübarek unutmayalım inşallah. Böyle dersin. Ama kendini beğenmiş. Ben dünden kıldım. Bunu zaten namaz bugün kıldım. Niye? Adama soruyorsun cuma kıldım, ben perşembeden kıldım. Sapığa bak ya. Böyle öküzler yok mu aranızda? <laughs> Yani aranızda derken sizde değil mi mübarek, yani etrafınızda yani. Çok görüyorum ya. Mübarek diyorum cumaya niye gelmedin? Ben perşembeden kıldım. Böyle küreği vuracağım, böyle yumruğu indireceğim. Ondan sonra diyor ki niye sinirleniyorsun? Lan niye sinirleniyorsun? Adam dalga geçiyor ya. Dalga geçiyor. Öbür gün ne diyor? Ben pazar kilise dedim. Oo. Ben de diyorum kardeşim arabayı çek Vatikan'a. Arabayı çek Vatikan'a. Papanın eline yapış kardeşim, devam et. Hiç bekleme yapma. Ben sana cuma soruyorum, sen pazar günü kilise dedim diyorsun. Bir de alay ediyor.
Dini hususlarda kendini beğenmeyeceksin. Gelelim mevzuya. Midenin isteği ve şehvete tabi olmak. Arkadaşlar şu midenin isteğine uyuyoruz. Tamam. Yiyoruz. Eyvallah. Tamam. Fazla da yemeyin. Ama kardeşim israf etmeyin. Ne demek israf? Yemekler çöpe gidiyor. Çöpe. Lokman Hekim'e soruyorlar. Hastalıklar çoğaldı, sebebi nedir? Yemek artıklarının diyor lağıma karışmasından sebep. Şimdi çöpe gidenler, derelere gidenler, bilmem nereye yemekten haddesi var mı arkadaşlar? Çöp konteyneri ekmek dolu değil mi arkadaşlar? Küflenmiş yemek dolu değil mi arkadaşlar?
Evet.
Arkadaşlar ne olacak? Açık bir kahvaltıya gidiyorsun. Çöpe giden yemeğin haddi hesabı yok. Adam acı, görüyoruz kardeşim ben. Ben gidiyorum bazen ayda yılda bir kere giderim böyle hani değişiklik olsun diye. Abi adam yemekten kule yapmış ya. Utanmasa yukarı füze koyacak yani. Ulan kule mi yapıyorsun? Kale mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Dizmiş dizmiş her tarafı doldurmuş karıştırmış içinde ne varsa. Lan mübarek oradan bir tane peynir aldın. Bir tane zeytin aldın. Bir tane bilmem sucuk aldın. Yemeğe git. Onları ye. Bir daha kalk. Yok. İlla kardeşim peynir, zeytin, sucuk, salam, domates, turşu, hıyar doldurmuş da doldurmuş. Niye? Bitecek diyor. Lan bitmez oğlum. Var orada üç yüz kişilik yemek var. üç yüz. Ama göz aç. Direkt ne oluyor? Nefis, şeytan hemen. Nefsin bak ne diyor? Midenin isteği. Midenin isteği. İşte yiyorsun, yiyorsun, yiyorsun. Ondan sonra ne oluyor kardeşim? Hemen şehevi arzular ön plana çıkıyor. Defalarca, defalarca, defalarca söylüyor, söylüyor, söylüyoruz. Kafaya girmiyor. Ondan sonra kardeşlerden hala mesaj geliyor. Arkadaşlar bunlar önemli mesele aslında. İnsan maalesef bugün bizimle şehvetiyle baş edemiyor. E dedik arkadaş adam damac- damacana tecavüz eden ne bekliyorsun yani? Damacana tecavüz nasıl olmuş ben de anlamadım. <laughs> Neyse Allah. Canlı mıymış damacana? <laughs> Tövbe estağfurullah. Hayır adam duruyor. Ne kaçmıyor ki tecavüz edesin manyak. Tövbe estağfurullah. Bizim milletin sapığı da sapık yani. Gerçekten <laughs> bizim milletin sapığı da sapık. Manyaklar ya. Vallahi değişikler ya. Neler var neler şimdi var ya artı otuz sekize gireceğim de konuşamıyorum şimdi. <laughs> Canlı yayını bir gün kapattıracağım. Komple dümdüz gireceğim ya. Şehvet işte adamı böyle maymun ediyor arkadaşlar. Onu demeye çalışıyoruz. Evet. Onu demeye çalışıyoruz arkadaş. E geçen anlattık burada. Adam namussuz şerefsiz köpeğe tecavüz etmiş, bir de video çekip sosyal medya atmış ya. Bak bak. Bak haram küllen haram. Tamam kardeşim hadi yaptım bir gerizekalılık. Eşeklik yaptın da kardeşim. Ulan video çekip sosyal medya atmak ne demek ya? Lan oğlum neyin peşindesiniz siz ya? Bak işte bak bir daha söylüyorum. Şeytan adamı maymun ediyor. Maymun. Şu konuda o yüzden üstüne basa basa konuşuyoruz. İnsan şehvete birkaç kere uyduğu zaman ondan sonra böyle alıyor şeytan bunu kukla gibi ya. Alıyor böyle her tarafa çekiyor. Pinokyo gibi. Her tarafa. Gel oğlum şöyle yap, gel oğlum böyle yap. Arkadaş şimdi Ne, orayı nasıl bipleyeceğim onu da bilmiyorum da. Ya erkekler hani tim kurup, tim derken sapıklar, abazalar yani tim kurup milletin böyle kalabalık yani el alemin karısına kızına parmak atanlar var yani. Şimdi beni konuşturacaklar yani. Var ya, beni konuşturuyorlar şimdi. Hakikaten var yani ya. Var kardeşim, böyle sapıklar var. Milleti takip ederler, karıyı kızı takip ederler. Alttan resmini çeker, üstten resmini çeker. Ne yapıyorsun ya? Var kardeşim, geliyor kulağımıza maalesef ya. Adam hiç hiç çekinme yok ha. Türkiye'de oluyor bunlar ya. Adam geliyor telefon alttan kameraya, neyse örnek de yapmıyorum, neyse boş ver. <laughs> Tövbe. Neyse siz yapmazsınız da bazı sapıklar çıkar yapar abi. Geçen bir tanesi yorum yapmış. Neydi ya, ben böyle bir sapıkın sapıklıktan örnek verdim. Yarın ilk işimi ona yapmak diyor. Tövbe estağfurullah. Ulan bir de günah da sana diyor. Bu anlatmak da kabahat. Ne yapacağımı da şaşırıyorum arkadaş. <laughs> Vallahi billahi ya. Hani bazen burada diyoruz ya hani. Geçen hafta anlattık, ne dedik? Mesela dağlar kadar günahın olsa kapıda. Burada geliyorsa affediyor. O da diyor ki senin bir mescide gelmeyeceğin iki tane bira içem öyle geleceğim işte. Tövbe estağfurullah. Lan ben sana onu mu dedim? Ne alakası var? Yani senin yaptığın kaç sene girer? Gavurlar girer yani o iş. Kafir oldun demem de kardeşim yani alay etmeye giriyor. Ne alakası var? Her türlü şehve, şehvetli arzu, bilmem ne midenin arzusu. Akşam kardeş kebapçıya gidelim. Kebaptan tatlıcı, tatlıcıdan bilmem. Ya ölçülü yersin, az az yersin eyvallah. Sindirirsin namazda, ibadette, zikirle, yürüyüşte, emri bil marufla eritirsin. Ama adam başka şekilde eritiyor. Otel odasında eritiyor. Anladınız yani mevzuyu. Karısı evde ne diyor? İşte bey de diyor şey bayi toplantısında diyor. Ay canım bizim için çalışıyor. Adam ne çalışıyor? Biliyorsunuz yani. <laughs> Allah Allah. Adam başka şeylere çalışıyor yani. Hanımefendi evde garibim çoluk çocuk öyle bekliyor. Adam diyor bize diyor yemek getirmek için gece sabaha kadar çalışıyor diyor. Ne çalışıyor işte ya, ne çalışıyor. Hey gidi hey. Ye iç yan gel kodur. Allah selamet versin. Amin.